Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çözüp çözüp tekrar çözmeye çalıştığımız, sonra bir daha çözmeye çalışıp bir daha çözmeye çalıştığımız, hala çözmeye çalıştığımız P U B G Mobile kasma sorunun çözümünü göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Fazla söze gerek yok. Hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, Play Store'a giriş yaptık. P U B G Mobile'de kasma sorunumuzu çözmemiz için gerekli uygulamanın adı G F X Tool Pro for P U B G arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci olan. Bu uygulamayı arkadaşlar siz indiriyorsunuz. Ben de zaten yüklü. Hadi hemen uygulamaya geçelim. Evet arkadaşlar, uygulamaya giriş yaptık. Şimdi arkadaşlar düşük telefonlar içinde, orta düzey telefonlar içinde ayarları göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar select versiyon diyor. Bunu bütün telefonlarda sıfır on sekize sıfır globali seçiyoruz. Resolution diyor arkadaşlar. Bu orta düzey telefonlarda default olacak. Kötü telefon olan arkadaşlarımız dokuz yüz altmışa beş yüz kırkı deniyor. Kasma sorunu çözülürse bir sıkıntı yok. Eğer kasma hala devam ederse yedi yüz altmış sekize dört yüz otuz ikiyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Ama yedi yüz altmış sekize dört yüz otuz iki son çare olarak düşünün. Çünkü, çünkü oyunda hafif bir bulanıklık oluyor. İlk önce dokuz yüz altmışa beş yüz kırkı deneyin. Eğer hala kasma devam ederse yedi yüz altmış sekize dört yüz otuz iki yaparsınız. F P S diyor arkadaşlar. Bu orta düzey telefonlarda altmış F P S olacak. Kötü telefonlar ilk önce altmış F P S'de deneyecek. Hala kasma devam ederse kırk F P S'e de çekebilir. Stil diyor arkadaşlar. Ya klasik ya colorful yapıyorsunuz bunu her telefonda. Realistic, Soft ve Movie yapmıyorsunuz arkadaşlar. Gölgeler falan zaten kapalı. Effect Quality arkadaşlar bütün telefonlarda default olacak. Objeler default olacak. Color Format default olacak. Light Effect disable olacak. C P U optimizasyon enable olacak arkadaşlar. C P U optimizasyon oyundaki gereksiz efektleri azaltıyor ve P U B G Mobile'de kasma sorunumuzu çözmek için yardımcı oluyor arkadaşlar. Oğlum nefes nefese kalıyorum ben bu videolarda ya. Grafik diyor arkadaşlar. Bu bütün telefonlarda smooth olacak. Anti-aliasing diyor arkadaşlar. Bu orta düzey telefonlarda disable olacak. Kötü telefonlarda iki x'e çekebilirsiniz arkadaşlar. Rendering quality bütün telefonlarda low olacak. Texture quality bütün telefonlarda default olacak. Improvement for effect bütün telefonlarda default. Foliage load distance bütün telefonlarda default. Detail mode'da default olacak arkadaşlar. Bu grafik A P I seçeneği arkadaşlar bende gördüğünüz gibi kapalı. Sizde kapalı olmayabilir arkadaşlar. Eğer kapalı değilse bu seçeneği Vulkan veya OpenGL yapabilirsiniz arkadaşlar. Sound Quality'de arkadaşlar bütün telefonlarda default olacak. Ulan vallahi nefes nefese kaldım ya. Save Control diyor arkadaşlar. Bu en önemli ayarlarımızdan biri. Şu anda yaptığımız bu ayarlar var ya. Eğer bu ayar disable'da kalırsa şu an yaptığımız ayarları her zaman yapmak zorunda kalırız. Eğer bunu enable yaparsak hem bu ayarları bir daha yapmayız hem de P U B G Mobile'deki hassasiyet ayarlarımız bozulmaz. Bu yüzden arkadaşlar bunu enable yapıyorum. Ve dediğim gibi arkadaşlar önemli bir hatırlatma. Bu ayarları bir daha yapmıyoruz arkadaşlar. Bu seçeneği Save Control Enable yaptık ya. Bu ayarları bir daha yapmıyoruz. Ancak her zaman bu uygulama üzerinden giriş yapıyoruz arkadaşlar. Accept diyorum buradan.
Reklamlar geliyor. Bunu kapatayım. O Sagopa Kajmer reis. Ve Run Game deyip oyuna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, P U B G Mobile'e giriş yaptık. Hemen grafiklere geliyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi benim telefonumun desteklediği akıcı ortaymış. Şimdi gördüğünüz gibi akıcı aşırı seçeneği gelmiş. Aşırıyı seçiyorum arkadaşlar. Tamam diyorum. Buna da tamam diyorum. Ve P U B G Mobile'de kasma sorunumuzu çözüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu aşırı seçeneği sizde gelmeyebilir. Eğer gelmezse şu kare hız seçeneği var ya, şu gördüğünüz bu alttaki. Şunlar. Buradan en yüksek olanı seçiyorsunuz arkadaşlar. En yüksek ne var burada? Bende aşırı var. Zaten aşırıdan yükseği yok da. Seçiyorsunuz ve tamam diyorsunuz arkadaşlar. P U B G Mobile'de kasma sorunumuzu çözüyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yapamadığınız veya herhangi bir sorun yaşadığınız bir yer olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kesinlikle cevap veriyorum zaten, biliyorsunuz. Videoda işinize yaradıysa ve bizi seviyorsanız arkadaşlar abone olmayı da ve like atmayı unutmayın. Abone olduğunuzda arkadaşlar bana bildirim geliyor. Yani abone olduğunuzu görebiliyorum. Abone olan ve olacak kardeşlerime de buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.